Alo, santral mı? Abi beni seni 2021'e bağlar mısın? Bekliyorum abi, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Alo, 2021. Abi gözünü seveyim, Allah razı olsun senden. Sen neredesin, kurban oldum. Gel kurtar bizi şu 2020'den. Bu ne felaketi sen bizi başımıza musallat ettin. Abi yok yok, Allah rızası için oyalanma, bir an önce çık gel. Bu 2020'den bizi kurtar abi. Yemin ediyorum sana kıymalı pide ısmarlayacağım, kebap ısmarlayacağım. Seni gezmelere götüreceğim, Bodrum'a tatile götüreceğim. Allah rızası için abi gel bizi bu 2021'den kurtar. Başımıza musallat ettin. Bu hastalığı, bu virüsü, bu çığı, depremi rezil ettin bizi. Kurban olayım, niye bize böyle yaptın ya? Bir an önce çık gel abi. Abi kurban olayım, bekliyorum abi. Abi öyle deme, gecikirim deme, kurban olayım. Çık gel abi, Allah rızası için abi.